Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere orucun sevabını gideren bir takım işlerden bahsedeceğim. Oruçlu olan insanların madem ki hasreten böyle sıcak günlerde yemesinden içmesinden kesiliyorlar, böyle bir sıkıntıya giriyorlar, böyle bir orucun sevabını giderecek olan işlerden de uzak durmaları gerekiyor. Şimdi her amelin sevabını gideren bir takım işler olduğu gibi orucun da sevabını gideren bazı işler var. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Ancak bunlara geçmeden önce orucun ne şekilde tutulması gerektiğinden biraz söz etmemiz lazım. Değerli izleyiciler, her ne kadar fıkıhta oruç bir kişinin işte sahur vaktinden imsak vaktine kadar yemesinden ve şehevi arzularından kendisini kesmesidir, uzak tutmasıdır şeklinde tarif edilse de oruç esasen sadece bedeni bir şey değildir. Asgari şartı bedeni bir şeydir. Yani orucun asgari şartı yemeden, içmeden ve şehevi arzulardan uzak durmaktır. Asgari şartı budur. Ama bununla beraber asıl kamil oruç kişiyi günaha sokacak olan her şeyden uzak durmasıdır. Yani ne kadar haram işler varsa, ne kadar mekruh işler varsa onlardan da uzak durarak orucu tutmaktır. Şimdi bunun yanında daha kamil bir oruç için e, bu da yeterli değil. Daha kamil bir e, oruç için e, oruçluyken hasreten beş vakit namazı kılmak, onun dışında e, mümkün olduğu kadar tesbih, tehlil e, ve sair ibadetlerle de meşgul olmak. E, orucun sevabını artıran bir takım işlerdir bunlar. Yani mesela bir kişi oruç tutmaz iken Kur'an okursa bunun sevabı başkadır. Oruç tutarken Kur'an okursa bunun sevabı başkadır. Dolayısıyla oruçluyken bir kişi sevap getirecek olan e, iş ve ibadetleri ne kadar fazla yaparsa orucunun sevabı da o kadar kat be kat fazla olacaktır. Ama tabii birinci derecede e, önce orucu bozan e, işlerden uzak durmamız gerekiyor. Bu en azından e, bizim sorumluluğumuzu ortadan kaldıran bir şey olur. Ama tabii oruçluyken de işlediğimiz bir takım günahlar e, affolunmuş sayılmaz. E, o da günahtır ve ayrıca o günah e, bizim orucumuzun sevabını da azaltır. E, işte öyle yapmalıyız ki hiç olmazsa oruç tutarken e, orucumuzun sevabını azaltacak ve ayrıca o işin işlenmesi dolayısıyla günah e, kazandıracak o işlerden e, geri durmamız gerekiyor. Aksi takdirde sadece e, yemeden içmeden e, kaçınan e, bir mahluk durumuna düşmüş olabiliriz. Eğer e, günah sayılabilecek olan bir takım işlerden kaçınmaz isek. E, bunun yanında tabii insan kalbiyle, zihniyle, e, manevi havasıyla e, oruç tutar. E, dolayısıyla bu mesela e, tefekkür ile, tezekkür ile, tedebbür ile e, orucun sevabını daha ziyade artırma imkanı vardır. Kim bu şekilde oruç tutarsa en yüksek e, derecede sevap alacak olan bir orucu tutmuş olur. E, ama normal bir insan için birinci derecede dikkat edilmesi gereken şey orucu bozan unsurlardan uzak durmak. İkincisi de başka zamanlarda günah sayılan şeyleri oruçluyken yapmamaya gayret sarf etmek. Şimdi e, orucun sevabını gideren şeylerden birisi nedir? Kötü söz söylemektir. Kötü söz söylemek orucun sevabını giderir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, sahih bir hadise, bütün kütüb-i sitte imamları, e, onun dışında İmam Malik vesaire hadis imamları da naklediyorlar bu hadisi. E, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Oruç bir kalkandır. Oruç bir kalkandır. Sizden biriniz oruç tutacak olsa kötü söz söylemesin, bağırıp çağırmasın. Birisi kendisine yakışıksız laf edecek olsa veya onunla kavga edecek olsa ben oruçluyum desin. Ben oruçluyum desin. Yani Resulullah Efendimiz burada hem böyle kötü sözden uzak durmayı hem de birileri kendisine kötü söz söylediği zaman nasıl davranılması gerektiği tavsiyesinde bulunuyor. Hem kötü söz söylemeyecek bir insan oruçluyken ama bir başkası kendisine kötü söz söylemiş ise ona kötü sözle mukabele etmeyecek, onunla mücadele etmeyecek, kavga etmeyecek, ben oruçluyum diyecek. Böyle yaptığı takdirde orucunun sevabı kat kat fazla olacaktır. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın haber verdiği üzere Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar.
E, bu e, biraz önce ifade ettiğimiz hadisin e, çok az e, farkla rivayet edilmiş şeklinden ibarettir. Sizden biri oruçlu olduğu halde e, sakın kötü bir söz söylemesin ve bir cahillik yapmasın. Şayet biri kendisine kötü kötü söz söyler ve mücadeleye kalkarsa o sadece ben oruçluyum desin. E, bu hadis pek çok sahih hadis e, kitaplarımızda yer almaktadır. Yine e, Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle e, buyurmuşlardır. Beş şey oruç ve abdeste hayır bırakmaz. Beş şey oruç ve abdeste, oruç ve e, abdeste hayır bırakmaz. Yalan, gıybet, söz taşıma, şehvet nazarıyla bakmak, yalan yere yemin etmek. Ee, tabi ayrıca bunlarla ilgili olarak müstakil e, hadisler de var. Bu hadiste e, e, bunlar tamamen bir araya toplanmış durumda. E, hakikaten e, oruçluyken daima hatırda tutulması gereken bir hadis. Beş şey oruç ve abdeste hayır bırakmaz. Yalan, gıybet, söz taşıma, şehvet nazarıyla bakma, yalan yere yemin etme. Bunlar e, abdestin sevabını ve orucun sevabını gideren şeylerdir. Ama ayrıca tabii tek başlarına aynı, günah olan hususlar bunlar. Yani e, sadece orucun sevabını e, gidermekle ya yahut da e, abdestin sevabını gidermekle kalmıyor bunlar. E, tek başına günah da kazandıran amellerdir bunlar. Dolayısıyla bunlardan kaçınmaya çalışmak lazım. Yine gıybetle ilgili olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Yine bu hadisi de Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Oruçlu bir kimse gıybet etmedikçe yahut eza etmedikçe ibadettedir. Yani ne kadar büyük bir müjde. Yani hiçbirimiz işte günün yirmi dört saatini veya sabahtan akşama kadar ibadetle geçiremeyiz. Ama bununla beraber Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sebeple bütün zamanımızın ibadetle geçebileceğini bize haber veriyor. O da nedir? O da oruçtur. Resulullah Efendimiz buyurmuşlar, oruçlu bir kimse gıybet etmedikçe yahut başkasına eza etmedikçe, başkasına sıkıntı vermedikçe ibadettedir. Yani ibadet e, her halükarda insanın bütün zamanını e, sevaplı hale getiriyor.
Şimdi e, bu yukarıdaki beş şey içerisinde yer almamış olmakla beraber başka bir unsur daha var. E, yani o da en az yukarıda sayılan beş şey kadar orucun sevabını gideren unsurlardan birisidir. Bu da nedir? Bu da hasettir. Bu da hasettir. Hasetle ilgili olarak da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Enes bin Malik bu hadisi rivayet ediyor. Haset, sevapları ve hasenatı ateşin odunu yediği gibi yer. Sadaka ise günahları suyun ateşi söndürdüğü gibi söndürür. Namaz müminin nurudur. Oruç da cehenneme karşı siperdir. Oruç da cehenneme karşı siperdir. Öyleyse e, bu yukarıda sayılan beş şeye bir de burada neyi katmak gerekiyor? Hasedi katmak gerekiyor. Şimdi e, e, bir takım şeyler var. Mesela e, işte kim şu beş şeyi yaparsa o cehennemden azad olur. Ya da kim şu beş şeyi yaparsa o e, cennetlik olur. E, yani burada e, beş gibi bir takım sayılar sadece onlardan ibaret değildir. E, genellikle insanların yapmış olduğu şeyleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, belli bir sayıda topluyor ve onları söylüyor. Yoksa e, mesela orucun sevabını giderecek, orucu hayırsız hale getirecek olan şeyler sadece bu beş şeyden ibaret değil. İşte e, burada gördüğümüz gibi o beş şeyden biri olmadığı halde haset e, orucun sevabını e, gideren önemli unsurlar arasında sayılmış olarak e, görünüyor. E, gerçi doğrudan doğruya e, tam böyle orucun sevabını giderir anlamında değil ama genel olarak haset sevapları ve hasenatı ateşin odunu yediği gibi yer. E, şimdi tabi orucun sevabını da yer, namazın sevabını da yer, sadakanın sevabını da yer. Bunu böyle anlamak lazım. Ha, bu hadiste ayrıca oruçla ilgili olarak Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neyi hatırlatmış oluyor? E, orucun cehenneme karşı bir kalkan ve bir siper olduğunu hatırlatmış oluyor. Bu hadis de İbn-i Mace ve Ebu Yala tarafından e, rivayet edilmiş bulunuyor. E, bunların dışında değerli izleyiciler, genel anlamda e, bir takım amellerin e, orucun sevabını giderdiğini e, ifade eden hadisler var. Mesela İbn Mesud e, radıyallahu anh e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor.
Peygamber Efendimiz diyor, Allah Teala şöyle buyurur. Yani şimdi bu okunan e, e, ayetin bir kısmı değil. E, okunan kısmı hadis-i kutsi gibi değerlendirmek lazım. Allah Teala şöyle buyuruyor. Bir kimse azasını haramdan çekmezse benim onun yemesini, içmesini terk etmesine ihtiyacım yoktur. Ee, Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e böyle demiş. Bir kimse azasını haramdan çekmezse. Tabi e, her aza ile çeşitli günahlar işlenir. Mesela işte hiçbir şey yapmadan böyle durarak bir yerlere bakarak günah işlenir mi? Elbette işlenir. Yani gözde çok işler yapılır. Yani bir birçok insan var, belki ben oturdum işte bir yerlere bakıyorum ama bakıyorum diyebilir. Ama nerelere baktığın önemli. Nerelere baktığın önemli. O bakışlarla ne yaptığın önemli. Neleri tahrik ettiğin önemli. Ee, kimlere ne söylemek istediğin önemli. Yani bazen göz de ağız gibi konuşur. Hatta bazen göz ağızdan daha fazla konuşur. Belki ağız öyle güzel laflar edemez ama göz bazen çok daha güzel laflar edebilir. Tabii kötülük anlamında da böyle. Yani bazen e, sözle yapamayacağınız kötülüğü gözle yapabilirsiniz. Gözle yapabilirsiniz. Bazen bir şey söylersiniz, hiçbir e, mesela kötü bir şey söylersiniz, bir netice çıkmaz ama böyle e, kötü bakışlarla e, çok kimseyi rahatsız edebilirsiniz. Çok kötülükleri yaptırmak kötü bakışlarla mümkündür. E, tabii elle de bir takım kötülükleri yapmak mümkün, ayakla da bir takım kötülükleri yapmak mümkün, ağızla da bir takım kötülükleri yapmak mümkün. Vücudun pek çok azasıyla bunları yapmak mümkün. E, oradan manevi azalara geçtiğimiz zaman e, kalb ile çok kötülükler yapılır. Mesela kalb ile yapılacak olan kötülüklerin başında haset gelir. Kıskançlık gelir ve işte biraz önce kıskançlığın ne kadar e, günahları yok edip bitirdiğinden bahsettik. E, eğer bir kimse azasını haramdan çekmezse benim onun yemesini, içmesini terk etmesine ihtiyacım yok diyor. Evet, oruç Allah için tutuluyor ama e, fakat kişinin e, böyle yemesini, içmesini terk etmesi haşa Cenab-ı Allah'a bir fayda temin etmiyor. E, eğer burada fayda gören, menfaat gören birisi varsa o da e, yine kuldur, kişidir. E, Allah'tan talepte bulunan kişi ancak bu iyiliği ve hayrı görür. E, yani Cenab-ı Allah oruç tutanlara cehennemden azadı, cennette dahil etmeyi vaat ettiğinden dolayı o oruç sebebiyle onları cehennemden uzaklaştırır, cennetine sokar.
E, oruç tutmak sebebiyle menfaat gören, bir karşılık gören e, kulun kendisidir, kişinin kendisidir, insanın kendisidir. Cenab-ı Allah bundan herhangi bir menfaat görmez. Sadece şöyle bir memnuniyet duyar. İşte benim e, imtihana tabi tuttuğum bir kulum benim kurallarıma uydu. E, bundan memnun olur. Bundan memnun olur. E, Cenab-ı Allah yani ilahi memnuniyet, e, ilahi mutluluk nasıl ise kendi zatına göre öyle bir memnuniyet, öyle bir mutluluk duyar. Ama e, haşa onun tanrılığına, onun ilahlığına, onun yaratıcılığına herhangi bir ilavede bulunmaz, herhangi bir katkıda bulunmaz. E, o bakımdan e, her ne kadar oruç Allah rızası için tutuluyorsa da esasen kul orucu kendisi için tutmuş sayılıyor. E, o bakımdan madem kişi bu orucu kendisi için tutuyor, e, öyleyse oruç tutarken e, haram bir takım işleri işlemekten uzak durması lazım. Çünkü her haram, her haram iş e, orucun sevabını giderir. Ama ayrıca bunun yanında o haram olmanın günahını da kişiye getirir. E, yine e, haramın orucun sevabını giderdiğini ifade eden bir hadis de e, Ebu Hureyre tarafından rivayet edilmiştir. Onun rivayetine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Kim yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi bırakmazsa bilsin ki onun yiyip içmesini terk etmesine, yani oruç tutmasına bu şekilde Allah'ın ihtiyacı yoktur. Ee, burada da hadis genel olarak e, haramdan ziyade e, yalanla ilişkilendirilmiş ve Peygamber Efendimizin sözü olarak e, rivayet ediliyor. Bu hadiste Buhari'de ve pek çok hadis e, kitabında mevcuttur. Kim yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi bırakmazsa bilsin ki onun yiyip içmesini terk etmesine, e, yani oruç tutmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Allah böyle bir oruca iltifat edip kıymet vermez manasında e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi söylemiş e, bulunuyor. Değerli izleyiciler, şimdi böyle e, kalb ile yapılan bir takım e, günahların yanı sıra e, fiil, fiilen yapılan bazı şeyler var. E, Bunlar da e, orucun sevabını gideren şeylerdendir. E, fakat programımız onları anlatmaya yetmeyeceğinden dolayı şimdilik onlara girmeyip başka bir e, programa e, başka bir programa onları bırakacağız. Ama programı sonlandırmadan önce e, programın başlarında okumuş olduğum hadisle bu programı bitirmek istiyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Beş şey e, oruç ve abdeste hayır bırakmaz. Yani oruç ve abdestin sevabını giderir. Yalan, gıybet, söz taşıma, şehvet nazarıyla bakma, yalan söyleme. Evet, bunlar, bir de bunlara hasedi e, ilave etmek gerekiyor. E, ve tabii diğer e, manen günah olan şeylerin hepsini buraya ilave etmemiz mümkündür. E, orucumuzun sevabının yüksek olması için bu manevi haramlardan ve tabii maddeten yapılan haramlardan çekinmemiz gerekiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.